Merhabalar, bugün Senior Junior muhabbetlerimizin ilk bölümündeyiz. Ben iş analistiyim, ismim Merve Çevik Şirin.
Ben de Junior İş Analistiyim. İsmim Eren Turan.
Bugün Senior iş analisti ve Junior iş analisti arasındaki bazı farklardan bahsedeceğiz. İlk işe girdiğimizdeki deneyimlerimizden, yaşadığımız bazı sorunlarımızı konuşuyor olacağız. Bu şekilde videomuzu gerçekleştireceğiz aslında.
Önce ben başlayabilirim istiyorsanız, çok uzun sürmeyeceği için. <laughs> Ben 2 ay önce stajyer olarak bu firmada çalışmaya başladım. Bu konuda aslında kendimi şanslı hissediyorum çünkü stajyer olarak başlayıp devam etme şansını buldum. Ama merak ediyorum, hiç stajyer olarak da başlamazsa bir insan nasıl iş analisti olabiliyor? Sen nasıl iş analisti oldun Merve?
Evet, aslında ben stajyer olarak başlamadım iş analistliğine. Normal bir iş analisti olarak başladım Haratres Teknoloji'de. Aslında en baştan yine senin stajyerlikte gördüğüm bütün deneyimleri ben de gerçekleştirdim. E-ticaretin, B2B, B2C her şeyin aslında e-ticaretle ilgili her şeyi en baştan öğrenme fırsatı buldum. Sonrasında zaten zaman geçtikçe ve tecrübe edindikçe iş analistliğiyle ilgili genel bilgileri de öğrenmiş oluyoruz. Nitekim bence sen de öyle olduğunu düşünüyorum. İlk geldiğin güne göre güzel şeyler öğrendik bence, güzel şeyler de paylaştık diye düşünüyorum.
Bir iş analistinin kendini eğitebileceği mecralar var mı? Mesela kendime ben yeni bir şeyler katmak istiyorum. Nereden katabilirim? Bu ek bir eğitim mi olmalı yoksa çalıştığım iş yerinde mi bunları kendime kazandırmalıyım? Nasıl kendimi geliştirebilirim iş analistliğinde?
Aslında şöyle, tabii ki bu eğitimle ilgili birçok konu olabilir. Örneğin online eğitimler alabilirsin. Bazı web siteleri var bunlarla ilgili online eğitim veren web siteleri. Bunlara üye olup eğitimleri takip edebilirsin. Ek olarak da aslında belki çalıştığın firmadan bunu talep de edebilirsin. Çünkü bulunduğumuz sektörde de hani yardımcı olacaklarını düşünüyorum bu konularda. Ya da mesela eğer bir eğitim istiyorsan, şu konuda ben eğitim almak istiyorum diyorsan bunu senior'ınla paylaşabilirsin. Belki senior'ın da bu konuyla alakalı bilgileri vardır ve seninle paylaşabilir. Ama tabii ki bir şeyi öğrenmenin yolu aslında bir adım atmak ve bu konuyla ilgili bir şeyler yapmaktır. Yanlış da olsa doğru da olsa bunu yaparak, yani istediğin eğitimle ilgili şeyleri yaparak ilerleyebilirsin.
Peki bir iş analistinin sahip olması gereken karakterler var mı? Özel bir yetkinliği olmalı mı? Nasıl bir insan iş analisti olabilir?
Şöyle aslında evet, iş analisti olmak için belli kriterler var bence de. Şöyle ki örneğin iş analistliğinde not tutmak çok önemlidir. Bir toplantıya girdiğinde, bir analiz alman gerektiğinde mutlaka her söyleneni not alman senin yararına olacaktır. Buna ek olarak iş analistliğinden hani bir kelime olarak da bir analiz alırken soru sormak çok önemlidir. Yani mutlaka bir şeyin sebebini öğrenmemiz lazım. Yani bir şey yapıyoruz ama neden yapıyoruz? Bunun hani amacımız ne burada? Mutlaka soru sormamız lazım. Yani her konuda, hem analizde hem test yaparken bu süreçlerde soru sormak çok önemlidir. Bir diğer önemli konu ise bence multitasking. Bir işi yaparken diğer işi de yapabilmek de aslında çok önemlidir. Yani iş analisti olarak danışman da olsak veya danışman olmasak da birçok projeye bakabilme durumlarımız olabilir. Yani birçok yerden bize soru gelebilir, yardım edeceğimiz durumlar olabilir. Bu yüzden bunları aslında yaparken multitasking özelliğine sahip olmak bizim yararımıza olacaktır diye düşünüyorum.
Peki not almayı nasıl geliştirebilirim? Yani not almak deyince insanın aklına çok komplike bir şey gelmiyor ama biz her gün yaptığımız Scrum'larda ben not almaya çalıştıkça aslında daha iyi not alabilirim diye düşünüyorum. Nasıl geliştirebilirim bunu?
Aslında evet, dediğin gibi not ala ala gelişiyor bu. Yani ilk önce başlıyorsun, belki bir şeyleri kaçırabilirsin ilk zamanlarda. Sonra not ala ala aslında hızlanmaya başlıyorsun. Yani aslında insan ağzından ne kelime çıkarsa onu not almak ve o notları aldıkça nasıl alman gerektiğini de öğreniyorsun. Yani buradaki işte bu projeyi yapmamızdaki sebebimiz ne, amacımız ne, işte ilerlediğimiz yollar ne olmalı. Eğer test ile bir şeye bakıyorsak örneğin test kabul kriterlerimize not almak, daha sonrasında bunun etki eden yerlerin neresi olması gibi yerlerini konuşmak da aslında onları not alarak öğrenmiş oluyoruz. Yani aslında gün geçtikçe, tecrübe edindikçe bu da aslında gelişmiş oluyor.
Biraz önce bahsettin testten ve analistlikten bahsettin. Aslında bildiğim kadarıyla analistlik ve testerlık iki farklı iş. Biz şu an ikisini birden yapıyoruz çalıştığımız projede ama farkları nedir?
Hı hı. Evet. Yani şöyle, aslında bu biraz firmadan firmaya da göre değişen bir şey. Evet, biz burada hem analistlik hem testerlık yapıyoruz. Bazı firmalarda sadece test yapmakla sorumlu oluyor insanlar. Bu da yani orada title da değişiyor. Yani tester olarak oluyor mesela. Bazı firmalarda da test yapılmıyor. Sadece analiz alınıyor aslında. Bu ikisinin farkı, bir kişi belirli bir ister doğrultusunda bir iş biriminden gelen bir isteği aslında analiz ediyor. Yani soru sorarak ne yapılması gerekiyor? Bizden edilen talep nedir? Bunu öğrenerek, soru sorarak, bunları not alarak aslında kabul kriterleri olarak döküyoruz ve bunu developer'a aktarıyoruz. Sonrasında gerçekleştirdiğimiz testler ise bunun birazcık daha ikinci tarafı olmuş oluyor. Bu da testerlık olmuş oluyor aslında. Bu da talep edilen isteğin geliştirilmesi sonucunda aslında test ediyoruz biz maddelerimizi gerekli kabul kriterlerinde. Bu da test aşaması olmuş oluyor. Bu dediğim gibi bazı firmalarda bir arada olmuş oluyor. Bazı firmalarda ise ayrı kişiler bakmış oluyor. Aslında farkı da bu olmuş oluyor. Bildiğim kadarıyla sen de endüstri mühendisliği mezunusun.
Evet.
Peki sen nasıl karar verdin iş analisti olmaya? Seni hangi düşünce bunu karar verdirdi?
Aslında biraz kararsızdım stajlarımı yapana kadar. Ben son iki stajımı aslında 4. sınıfın sonundaki yaza bıraktım malum. Tabii pandemide patlayınca mecburen kaldı biraz stajlarımız. Daha çok sektörleri deneyerek aslında karar verdim. Üretim ve iş analistliği bu alan arasında kalmıştım. İkisini de denedikten sonra bunun daha çok içime sindiğini fark ettim. Hem bu bir etken. Diğer bir etken de aslında okuldaki derslerden biraz daha farkına varmıştım. Yani bu alanın daha çok Dikkatimi çektiğini, SAP dersimizden özellikle bu alanda ilerlemek istediğimi fark etmiştim.
Peki nasıl gidiyor? Hani iş analisti olmaktan mutlu musun? Gerçekten bu yolda ilerlemek senin için güzel bir şey mi?
Güzel, haliyle çok fazla yeni şey öğrendiğimiz için biraz yorucu oluyor. Yorucu ama güzel diyebilirim. Yoruluyorum ama bıkmıyorum.
<laughs>
Eğlenceli devam ediyor yani. İş analistleri aslında biraz developerla müşteri arasındaki köprü gibi. Peki bu köprülü yaparken zorlandığın ya da başına gelen bir şey oldu mu? Değişik bir anın var mı?
Bir düşünebilir miyim? Bir dakika, bulamadım bunu. Şöyle bir şey olmuştu. Canlı ortamda yanlışlıkla şöyle job'lar var biliyorsun. Bu job'lar bazı şeylerin tetiklenmesine, işte maillerin, SMS'lerin gitmesine ve bazı proseslerin ilerlemesine yardımcı oluyor.
Evet.
Bu canlı ortamda bir job'ın yanlışlıkla silmiştim ve gerçekten çok korkutucu bir durumdu benim için. Hani bir de ilk başlardaydım, yani iş analistinin de ilk başlarındaydım. O zamanlar tabii insan daha bir böyle bir şey olduğunda bir korkuyor. Sonrasında hemen gidip developer arkadaşıma danışmıştım. Dedim ki böyle böyle bir şey oldu. Ne yapmamız gerekiyor, geri getirebiliyor muyuz vesaire. Sonra basit bir şekilde geri getirebilmiştik ama böyle biraz trajik, komik gibi bir durum olmuştu aslında. Bugün arkadaşım Eren'le beraber aslında iş analistliğinin bazı durumlarından ve yaşadığımız deneyimlerden bahsettik. Gelecek videolarımızda da aslında bu serimize devam ediyor olacağız.
Paylaştığın için tecrübelerini benimle teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın.
Rica ederim. <laughs>